Merhaba arkadaşlar, ben nolisence Karadut. Crysis üçe kaldığım yerden devam ediyorum. Bir önceki de bağlantı kesildi dedi. Bakalım bu sefer ne olacak? O ne lan? Ha, bütün silahlar gitti. Orada bir tabanca var. Bir tabanca ile kaldık, öyle mi? Yay gittiyse sinir olurum ha. Nasıl yani, o kadar şey tekmeliyor, onu kaldıramıyor mu? Vur düzelsin. Evet, Türk mantığı.
Michael! Michael, beni duyuyor musun? Eğer bunu duyuyorsan beni nerede bulacağını biliyorsun demektir. Onu öldüreceğim.
Burada veri var, haberiniz olsun. Ben bunları almadı mıydım ya? Almamışım demek ki. Burada mermi var. Allah Allah. Süper zıplama falan da yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor şu an. Ohohoho.
Prophet'la konuştum. Sanırım kafayı yiyor. O kürenin içinde ne olduysa onu gerçekten sarsmış.
Çık artık kafamdan.
Kovan zihni yazması hoş. İki yol var. Herhalde ikisi aynı yere çıkıyor. Evet. İkisi de aynı yere çıkıyor. Sal. Ne yazıyor? Aa, ben de komik bir şey yazıyor zannettim. Saçma bir şey yazıyormuş. Neyse. Ohoho, hayır, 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 hayır. Aman tanrım. Allah'tan suyun altında istediğimiz kadar kalabiliyoruz. Ha, feneri niye çalışmıyor şimdi? Islandı da bozuldu mu? Bu mu yani?
Hop canım.
Onlar benim Alfa Sef olduğumu sanıyor.
Kendini sefe bırakıyorsun.
Ben Alfa Sef.
Tam geçmişe geri dönüşler yaşıyoruz. Hmm. Şuradan da gidilir mi? Neyse, öğrenmek istemiyorum. Yolu takip edelim. Su kaydırağı. Yahoo! Vay be. Görüntünün güzelliğine bak. Sırf şurası gözüksün diye şurasını açık yapmışlar herhalde. Geronimo. Kendimi su parkında gibi hissettim ya. Kontrol edelim, belki tuzak bile vardır. Yok.
Halüsinasyonlar, dejavu hisleri, yanlış anılarla ve hatta bazen her türlü kimlik kimlik bozukluklarına tanık olduk.
Oho. Kayıt noktasına ulaşıldı. Ne güzel. Ha bu arada yay var mı? Evet, yay var. Mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Hmm. Şuradan şunu köprü olarak kullansak. Ne oluyor? Aman tanrım. <gasps> Görünmez de olamıyoruz. Uzak dur benden. Burası neresi abi ya? Yukarıda da oranın yeri. Nanosuite'in yakından çekilmiş haline benziyor. Şu kaslar için olan kısımdan. Neyse.
Tahmini güç apeksinin yüzde elli ikisi. Xenosef savaş gemisi imzası algılandı. E T A otuz dakika.
Aa, nano yükseltme. <laughs> Oha. Bu kadar çok etrafta bıraktım bilmiyordum açıkçası. Açıl susam açıl. Silah ver bana. Ama Mike, silah silahtır.
Evet, burada bir veri var. Yeni yeni silahlar. Mermi, standart mermi kullanan silahım yok. El bombası tamam. Hmm. Yay tamam. Yaylar zaten hep vardı. Duvar arkasından hackleyelim. Hop hop. Hepsi benim. Evet, düşmanlar, ilk düşmanlarımızı görmeye başladık. Tabii tanesi fazla yakında. O zaman görünmez olamıyorsak hiç uğraşmayalım bence. Yağmacı toplumu buldum. Süper.
Labirente girer ve canavarla kapışırdım.
Artık sessizlik buraya kadar. Keşke yayla alsaydım dedim de. Aman. Patla. Koş. Aa, mayın vardı. Doğru, mayınları almayı <laughs> unuttum. Lanet olsun. Oy. Şu mayını alayım o zaman. <laughs> Bir tane kalmış ama olsun. Şu patlar. Evet. Tam planladığım gibi oldu. Aa, orada taret var. Sıkan sıkana bu ne ya? Aa, lanet. Öldüm galiba. Evet. Hadi be şuradan. Ha. Oh. Oy. Oy. O tareti almam lazım bir şekilde. Hadi. Abi ben onu görmeden o beni görüyor ya. Sinir oldum.
Silah kontrolü çok kötüymüş. Aha, öldü bari. Daha aşağı bakamıyor muyum? Nasıl yani? Aman tanrım, çok saçma. Oh. Şimdi benim o tareti bir şekilde hacklemem lazım. Tabi o taretin beni görmemesi lazım. Tanrım. Tanrım, ne yapıyorum ben? <laughs> Oradan o vuruyor, oradan o vuruyor. Ben... Yok, adam çok uzakta. Öldüreceğim lan. Tabancayla öldüreceğim seni. Kafası uçtu. Huhuhu, süper. Tareti de alacağım. Artık yeter. Bravo bana. Ta baştan.
Labirente girer ve canavarla kapışırdım.
Bu işi sessiz sakin halledeceğim bu sefer. Yeter. Geber. Acayip sinir oldum. Nasıl yani? İçinden geçirdiniz. Tamam. Yaklaş. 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 Biraz daha yaklaş. Aman tanrım, nasıl? İyi bari mayın beni kurtardı.
Tamam. Ha. Patladı ve dostunu mu vurdu? Hmm. O da güzel. Bir dakika, taret'i buradan alabiliyor muyuz? Evet, buradan alabiliyoruz. Oha artık. Tamam, taret takılsın kendi kafasına göre. Bundan sonrası beni pek bağlamıyor. Alayım. Koş koş. Tamam tamam, bunu aldım. Bunu aldım. Evet, başka düşman yok galiba. Şimdi fark ettiğim şeylerden biri, şu kapsüllerden düşmanlar çıkıyor. Ve siz bu kapsülleri kapayabiliyorsunuz. Buraya gelip F'ye basmanız yetiyor. Ama hepsi olmuyor. O yüzden yapabildiğiniz kadar çok fazlasını yapmaya çalışın ki daha az düşman spawn olsun. Ee, spawn olsun dediğim işte çıksın karşınıza, anladınız siz. Galiba şu arkadakini kapayamıyoruz. Evet, arkadakini bunu kapayamıyoruz. Maalesef. O zaman biz de devam edelim. Hı hı. Bu daha güzel. Yani sniper tabii daha çok seviyorum ama burada yapacağımız şey için sniper'ın pek bir, pek bir etkisi olmaz yani.
Geleceğe bir göz atış.
Şimdi
Ne olacak? Bir seften daha sef olmam mı gerekiyor? O zaman ne yaparsın?
Şimdi gördüğünüz gibi enerjim yerine geldi. Mermim tü- tükenmiyor.
Neden dışarı çıkıp benimle yüzleşmiyorsun?
Canım inmiyor.
Taret benim için etrafı temizliyor. Hayat ne güzel. Şimdi bir sonrakine gidiyoruz. Hop. O tareti kim koyduysa çok teşekkür ediyorum yani oraya.
Liberty ışını. Yüzde altmış bir.
Hop, devam.
Güç apeksi. Solucan deliği boyu. Maksimum kapsam. Xenosef savaş gemisi. E T A yirmi beş dakika.
Doğamızda temel bir değişiklik tetiklemek zorundayız. Başka bir seçenek yok. Onlara dönüşmemiz gerekiyor.
Güç. Daha çoğuna ihtiyacım var.
Adam güç bağımlısı oldu. Çok fazla sef.
Bir fikir taşıyıcısı. Kendi güçlerini onlara karşı kullanabilir.
Çok fazla sef var. Ha, ikinci görev elde ettik. Nerede? Nerede? Ha, orada. Artık özel güçleri de kullanabildiğim için. Ay, lanet olsun, aşağı düştüm. Bakalım enerjim yetecek mi? Merhaba, yetti vallahi. Hop. Aşağı düştüm yine ya. Of. Lan. <laughs> Ya tanrım. Heh. Az önce karmaşanın ne olduğunu algılayamadım ki. Biri geliyor, bir şey ölüyor, bir şey havada patlıyor. Hah, sniper. Sniper buraya tam gider.
On your face. Tam suratının ortasına. Taret de varmış. Taret alırız ya, taret kalabilir. Tamam, buradan mermi sıkıntımızı halledelim. Burada silahlar var. C dörtleri alalım bence. Roketi bırakabiliriz. Evet. Sef silahını alalım. Nereden gördün lan? Kaçıyorlar mı? Ne yapıyor? Au, çok pis kaldım. Neyse birini aldım. Aa, hala enerjisi varmış. Güzel. Güzel güzel güzel. Korktum ha. Saflarına çekilmişler. Hmm. Tamam tamam tamam. Alamadım, aldım. Şu arkada da bir tane var. Boom. Burada silah vardır. Evet.
yetmiş dört. Güç Apex. Savaş. yirmi dakika.
Hayır. Hayır. Şu tareti uzaktan alalım. Hop. Hop. Kendi silahlarını onlara karşı kullanmak. En akıllıca fikir bence o. Ulan kaçsam bir türlü, kaçmasam bir türlü. Yani şuradan da. Kaçsam mayın var. Kaçmasam adam tarıyor. İki arada bir derede. Heh, aldık bunu da. İkincide gideyim diyorum da ikinci de çok uzakta ya. Neyse seksen metre kalmış. Yaparız yaparız. Anca gideriz zaten. Yukarıda silah var, orada düşman var. Her tarafta düşman var. Aman tanrım, çok fazla düşman var. Çok fazlalar. Affedersiniz beyefendi. Biz de sizi seviyoruz. Aman tanrım, o patlama efektini tanıyorum. Ve hayır, onunla yüz yüze gelmek istemiyorum açıkçası. Nereye geldim lan? Hmm, peki.
Şimdi insan taretlerini aktif ediyoruz. Şurada bir tane taret olacak. Evet. Ve şurada tank vardı hatırladığım kadarıyla. Aynen öyle. Boom. Patla be. Artık. Of. Etrafta gezinen sef askerleri de var. Çok güzel. Lan sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Gel bakayım buraya. Sıkan sıkan ha. Lan sizin sonunuz yok mu be? Oh be. Çıkamadım. Ha, çünkü üstünde tank var. Benim yukarıda silahım var. Aldım. Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Allah'ım ya, bunlar tükenmiyor. Gelin lan, teker teker temizleyeceğim hepinizi. Yaklaş, yaklaş. Ayıp ya vallahi. Bu da arkadan dolanmış.
Şu mayınlar totalde çok vaktimizi alıyor ya. Ben bu işten rahatsızım ya. Çok fazla mayın var. Her yerde. Hı. Bunları yavaş yavaş kapıyoruz. Bu kapanmıyor. O zaman çok fazla mayın var. Ağlayacağım. Mayın, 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 mayın. Beynim iç dış mayın oldu. Her tarafta mayın var. Biri beni gördü. Wohohoho. Sniper. Ben de seni seviyorum. Şimdi şuraya, aa, buraya gitmem gerekiyormuş zaten, ne güzel. <laughs> Geber. Başarabilirim. Ve başardım.
Yalnızca bir giysi değil, bir sef dış iskeleti.
Sende bir şey var Prophet. Sef'in asla sahip olamayacağı ve anlayamayacağı.
Tamam. Otomatik olarak overcharge olan bir silahımız var. Aa, tank merhaba.
Bana bir şey söylemeye çalışıyorsun sanırım. Nano giysiyi şarj etmenin senin canını acıtmayacağını düşünüyorsun ha?
Hoşçakal.
Bak şuna.
Hop.
Güvenli ışını şimdi yüzde seksen beş.
Biraz fazla aşağı düştüm.
Değer Takyonik parçacık.
Biraz istemsiz oldu ama.
Savaş maruziyeti öngörüsü. E T A on beş dakika.
Neredeyiz lan? Hmm, ben biraz yanlış geldim galiba. Evet, bayağı yavaş gel yanlış gelmişim ben. Evet.
Yakınlarda başka bir zihin taşıyıcısı olmalı.
O ne lan? O arkada böyle patlamış yanmış bir şey var. Merak ettim. Ama önce yine mayınlardan kurtulmamız gerekiyor. Her tarafta mayın var. Arkadaşım bunlar nasıl? Neyle üretiyorlar? Tabii sıçtım. Neyle üretiyorlar bu kadar mayını anlamadım ki. Hangi maden yani? Ve niye hepsini dünyaya getiriyorlar? Oha, hemen gelmişiz. Güzel. Biraz kestirmeden geldim herhalde. Hop.
Artık bir insan olmadığın kesin.
Senin bir adın yok. İnsan bile. Bileşik.
İşte ama tanrım şu haline bir bak.
Tamam, dost musunuz düşman mı? Bana söyleyin.
Vazgeçtiğim bir şey için mi kırılmamı bekliyorsun? Bu mudur yani? Sana bu makinenin neler yapabildiğini göstereyim.
Hoş geldin. Tıbı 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 tank. Parçalan. O kadar kolay yenilmeyeceğim yavrum. Öl lan. Şimdi arkadaşlar. Bundan sonraki... Hop, adamlar geçtim galiba, bir dakika. Heh. Bundan sonraki bölüm aa, mutlaka kaçırmamanız gereken bir bölüm. Spoiler vermek istemediğim için çok fazla şey söylemiyorum. İkinci görev falan var mı? Hmm, varmış. Nerede? Oh. Çok ters bir yerde. Neyse. Bir sonraki bölüm maksimum ya bir ya iki bölüm olur zaten. Onları bence sakın kaçırmayın. Hele hikayenin kalanını öğrenmek istiyorsanız. Ben Nolisence'den Karadut. Size iyi günler dilerim.